Ne yaptın Miray? Hepsini topladın mı kızım? Tamam. Tekrar bir daha mı yapacaksın? Hadi yap bakalım. Kapaklar kaymayı çok seviyormuş. Miray Elif hepsini dökecek şimdi. Dök bakayım. Of. Kim toplayacak kızım bunları? Bu kadar kapağı kim toplayacak? He? Gel toplamaya başla bakayım hadi. Topla hadi. Hadi. Miray Elif şimdi bunları tek tek toplayacak. Ne çabuk topladın Miray onları. Çok hızlısın. Bir daha mı yapacaksın? Yap bakalım hadi. Kapaklar kayıyor. Oley. Şimdi yine mi toplayacaksın onları? Sen de kay o zaman hadi. Gel bakalım. Oley. Hadi hepsini topla bakayım nasıl topluyorsun. Hadi. Hop. Miray Elif şimdi başlıyor toplamaya. Hadi topla bakayım. Miray ne çabuk topladın onları. He? Çok hızlısın sen. Bir daha mı dökeceksin? Evet. 3 tane kalmış. Onları da aldık mı tamamdır. Hadi. Hadi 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 hadi. Miray Elif bir daha döküyor. Çok hızlı topladı. Ve hepsini döktü yine. Of. Kendisi de geliyor. Oley. Hadi şimdi yine topla bakalım nasıl topluyorsun. Hadi. Önce kovasını aldı. Hop.
Ben burayı da koyuyorum.
Ne çabuk topladın Miray Elif ya. Çok hızlısın sen. Ben hiçbir şey anlamadım. Göz açıp kapayıncaya kadar hepsini toplamış. Evet bir daha geliyor. Oo, her yer kapak oldu. Kovayı da attı. Kendisi de geliyor. Oley. Şimdi toplayacak yine. Topla bakalım nasıl topluyorsun. Hop. Kız ne çabuk topladın sen onların hepsini. Kapakları çok hızlı topluyorsun. Bak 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 nasıl atacak şimdi. Bak bak kayıyor kapakların hepsi. Hoppa. Of.
Miray Elif de kayıyor. Hoppala. Şimdi kapakları nasıl topluyorsun göster bana. Ben göremedim. Çok hızlı topladın, göremedim. Bak eline alıyor bir tane. Ne çabuk topladın sen ya. İki harekette topladı. Sen sihirbaz mısın yoksa? Baksana bu kadar kapağı nasıl topladın sen? Yine döküyor. Dökmesi daha zor sanki. Oley. Kova da geldi. Miray Elif de geliyor. Oley. Miray Elif kalktı tekrardan. Kovasını koyuyor. Kapakları toplayacak. Atıyor. Hepsi kovanın içine giriyor ve attı. Hepsi kovaya birikmiş bile ya. Sen nasıl yapıyorsun bunu? Çok hızlı topluyorsun. Miray Elif tekrardan kapakları dökecek. Dur bir dakika, dur dur dur. Dök bakalım nasıl geliyor kapaklar. Wow! Aman Allah'ım. Kafamıza yiyecektik onu. Miray Elif de geliyor. Hoppa! Kapakların içerisinde Miray Elif. Şimdi tekrar toplayacak. Nasıl yapıyor bir daha göreceğim. Ben göremedim onu. Oy, tamam tamam tamam, dur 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 dur. Hadi kapakları toplayacağız hadi. Hadi kovayı çevir bakalım. Sen nasıl yapıyorsun bu işi bana öğret bir kere. Ben anlamadım. Elini bir kaldırıyorsun. Bakmışız hepsini toplamış ya. Miray sen bunu nasıl yapıyorsun? Gözümü kapatıp açıyorum. Hepsini toplamış oluyorsun. Kapaklar geliyor. Kapaklar geliyor. Oo! Of, kafamıza geliyor daha az daha. Miray da geliyor. Sanki dejavu gibi oldu. Tamam. Fazla dağıtma. Onları nasıl toplayacaksın? Dağıtma onları. Sen parmak çıtlatıyorsun, hepsi toplanıyor sanki. Evet. Miray Elif şimdi bir daha toplayacak. Tamam tamam, geç bakalım, hadi topluyoruz. Topluyoruz. Bakayım nasıl topluyorsun. Hadi bana öğret şu toplama işini. Ben öğrenemedim bir türlü. Kaçıncı toplamam bu? Öğrenemedim. Hadi. Hadi topla bakayım bak. Tek tek mi topluyorsun? Nasıl yapıyorsun? Hadi. Bana bu işin sırrını öğretmen lazım. Hadi. Miray sen fenasın. Nasıl topladın onları? Kedi mi yardım etti sana? Kediyle mi yaptın onu?
Köpek.
Köpek de mi var? Hani nerede köpek? Hani? Kız o kedi.
Bu köpek.
O ne? Ha, o da köpekmiş, tamam. Evet, Miray Elif bir daha gidiyor. Tekrar bir daha dökecek. Evet. Evet, hadi kaykaya gidiyoruz. Kapaklarımızda iki kapağı atlamış. Evet. Kapaklar geliyor şimdi. Kapaklar geliyor. Bakalım.
Kapakların hepsi geldi. Kova da geldi. Kafamıza geliyordu yine. Evet, Miray Elif de geliyor. Of, aman. Miray, sana bir şey soracağım. Bu kadar kapağı biriktirmişsin. Bu suları kim içti?
Ben.
Sen mi içtin? Nerede sular? Sular nerede? <laughs> Oo. Kar mı yağıyor? Mavi kar yağıyor. Sen bunları şimdi bir parmak yapacaksın şöyle. Hepsi toplanacak mı? Of. At at hepsini at böyle at at. Heh. Bir parmakta toplayacaksın zaten. Sihirbaz olmuş benim kızım. Bana da geliyor ama. Ay. <laughs> Ah! Hadi bir parmak daha yapalım, toplansın bunlar, tamam mı? Al kovanı. Bir daha topla hadi. Olur mu? Hadi kovanı al. Al kovayı. Miray Elif şimdi harekete geçti. Evet, kovasını alıyor ve toplayacak. Bir parmak yapacak, tamam. Tamam. Evet, kovayı kaldırıyor şimdi. Kovasını kaldırdı. Ve toplamaya başladı. 1, 2. Miray sen nasıl yaptın bunu? Hepsini toplamışsın yine. 1, 2 dedim, hepsi toplanmış. Miray Elif tekrardan kapakları dökmeye gidiyor. Kapaklar geliyor. Oo. Aman. Miray da geliyor. Miray Elif geldi. Kapakların hepsi yerde. Ne yapıyorsun sen? Yapma öyle. Bana gelecek. Ah. En iyisi mi ben kovanın içine gireyim ya. Orada saklanayım şöyle. Evet, at bakayım. <laughs> Oh. <laughs> Kova beni koruyor. Kovanın içindeyim. Evet. <laughs> Ben de sana atayım o zaman. Atayım mı? Yakala. <laughs> Kapak savaşı yapalım seninle, tamam mı? Olur mu? Atıyorum. Hop. Yakala. Hop. Tamam, sen kazandın. Sen kazandın. Sen çok hızlı atıyorsun. Bir sürü atıyorsun hem de.
Kapak canavarı. Şu kedine bir daha bakalım. Gel bakayım. Kediyle beraber mi yapıyorsun sen bu işi? Kedinin gücü diyorsun ha? Kedileri çok mu seviyorsun? Her yer kapak oldu. Bakalım of. Hadi arkadaşlara bay bay diyelim. Sizi çok seviyorum diyelim hadi. Miray Elif. Arkadaşlara diyeceğim bir şey var mı? Kapak mı atacaksın?